Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft YouTuber'ların içine gireceğiz ve bakalım içlerinde neler varmış, bunları göreceğiz. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like yapıştırmayı ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir tane köydeyiz ve köyde böyle bir alan var. Burada da iki tane sandık var. Bunun olayını anlamadım ben. Burada bizimkilerin bir sürü kafaları var. Anlamadım tam ne işe yarayacak bunlar. Şöyle alalım hatta, bakın şöyle tıklıyorum ve koyuyorum. Oğuz oldum. Şöyle tıklıyorum. Tost yamur. Allah, tost yamur olamadık, bir dakika. Lan tost yamur nerede? Heh, buradaymış. Şöyle tost yamur olduk. Ana bir dakika. Çok garip gözüküyor yalnız ha. Merhaba. Bunu koyduk, Google'man olduk ve en sonunda bizim uzaylı toksi olduk ve uzaylı tokside de gördük. Allah bir dakika, uzaylı toksi dedim ve ben hala buram. Neyse boş verin gitsin işte. Şimdi şu kafaları şöyle bir direkt bırakalım buraya ve daha sonra da hangi YouTuber'a gitsek onu bir düşünelim. Bence Oğuz'la başlayalım ya. Şöyle Oğuz'un mekanına gidelim ve abi ne oluyor? Anlıyorum abi. Sandıklar mandıklar, oh bir sürü eşyalar var elimizde. Bunların ne işe yaradığını anlamadım ama ben bir dakika buradaki sandığımızı bir açalım. Kitap ve tüy. Ne haber kanka? Görevin inekleri alana koyup atlara daha rahat alan sunmak yazmışlar. Biliyorsunuz ki bu Oğuz'un meşhur lafı. Ve like atmayı da unutmayın demiş Oğuz'cum. Şöyle bunu koyduk. Ha anlıyorum. Bu ortamı düzeltmemiz lazım da yalnız bizim bu elimizdeki eşyalar biraz fazla gelecek bize ya. Yani şu at ve inek çarmı yumurtasını hiç anlamadım zaten. Yani ne yapacağım biliyorum ben, bir dakika. Şimdi şöyle içeri bir girelim. Tamam, merhaba arkadaşlar. Şimdi buradaki arkadaşlar inekleri, pardon atları mı koyacaktık inekleri mi tam orasını bilmiyorum ama bence ben en iyisi şuradan birazcık şöyle inekleri yok edeyim. Hatta ne var ne yok gördüğüm her şeyi ister istemez vuracağım çünkü elimde kılıç var. Bunun bir muhtemeldir ki minik bir oyunu vardır bizim için. Şöyle hemen şuradan inekleri yok ediyoruz abi. İnekleri yok ettikten sonra görevin biteceğini düşünüyorum. Ya da en kötü diğer tarafa da gideriz, birazcık atlardan koyarız. Şimdi başka inek kaldı mı aralarda, şöyle bakalım. Başka inek kalmadı galiba. Şuradan bir dakika abi, ben bu alanı, abi bir dakika, kapı mı lan o? Ha vallahi kapıymış, tamam güzel. Ama ben buraya inekleri sokmam lazım değil mi? Bir dakika, oyunun kuralını şöyle yapalım o zaman. Şöyle ben ne kadar çok istersem o kadar çok inek koyabilirim tabii haline. Buraya da inekleri şöyle koyayım, tamamdır. İnekleri koyduktan sonra tahtalı köyü boyladık. Yani oyun bizi öldürdü. Anlam veremedim ve Oğuz'unki bitti, tamamdır. Şimdi bitenlerin de şunları abi alıp yan taraflara bir yerlere at demişlerdi. Bunları da karıştırmamız için böyle bir şey yapmışlar. Şu çerçeveyi de atalım. Hatta yanlışlıkla oraya koyduk. Şimdi bundan sonra neye girelim? Bence buraya girelim. Burak'ınkine de şöyle atlıyorum. Abi bir dakika, ben buraya niye atlamıyordum? Heh, tamam gittik. Şimdi bir alana geldik. Burayı açalım, gene bir kitap bizi karşılıyor. Selamünaleyküm babi, 4 tane balık tut ve yandaki sandığa koy, sana zahmet seviliğin demiş ve hadi Allah'a emanet yazmış. Elimizde bir sürü oltalar var. Bir dakika, kaç taneydi balık? 4 tanecik balık diyor. Bir de bu sandıkta da yer yok ki. Neyse, buradan bir 4 tane balık tutalım. Balıkların ne olduğunu yazmamışlar. Yani direkt 4 tane bir şeyler tutup direkt buranın içinden de çıkıp gidebiliriz diye düşünüyorum. Umarım düşündüğüm tarzdadır. Eğer 4 tane balık tuttuktan sonra yetmezse diyecektim. Ulan Burak ne şans var sende ya. Adam çizme tutturdu bize.
Hala bekliyorum bu arada var ya, yani hiçbir şekilde bir balık falan gelmedi. Birazcık garip şeyler oluyor. Anlam veremedim. Hadi artık balık gelsin. Birazcık köpürtmek mi lazım, ne yapmak lazım anlamadım. Birazcık balık totemi yapalım. Tamam, şu an kesinlikle balık gelmeli. Doğru tahmin. Gerçekten güzel tahmin yapmışız, iyi oldu bu. Tamam, bir tanecik balığımızı tuttuk. Sıra kalanlarda. Şöyle hemen abi buradan kıyımıza bir çıkabilirsek iyi olacak. Hop, bir tane daha tuttuk, güzel. Her şey güzel gidiyor şu anda. Kaldı iki tane balık. Bu iki balığı da hallettik mi? Buran bize vermiş olduğu görevleri halledeceğiz. Şöyle abicim hadi ama artık ya. Lütfen. Hadi. Oho. Bir balık gelmedi gitti. Ben anlamadım. Su da çok duru duruyor baksanıza. Bir tanecik daha balık geldi. Son balığı da tutmamız lazım. Normalde şu botu tutmak yerine bir tane daha balık tutsaydık şu an çoktan Burak'ın görevi bitmişti. Yalnız biz hala balık uğraşıyoruz derken tamamdır. 4 tanecik balığımızı getirdik ve hatta şöyle bir alan yapalım. Şöyle şunları da buraya koyalım ve tamam, bir dakika. Bir gariplik mi var? Yok, hayır, tamamdır, güzel. Bu oltularda artık yapacak bir şey yok. Hadi şöyle artık Burak'ın içinden de çıkalım. Şimdi Burak'ın görevlerini hallettiğimize göre bunu artık buradan alabiliriz. Şu şekilde buraya da bırakalım. Daha sonra buradan ben bir tost yağmura gitmek istiyorum. Şöyle tost yağmurun içine girdik. Oo, bir dakika. Anam, mutfak gibi bir yere geldik ha. Burada ne varmış? Şimdi bir sürü sandık var. Ha, burada eşyalarımız var. Burada oo, güzel yemekler var. Bunlar neymiş onu anlamadım. Burada fırınımız falan var galiba. Burada mutfaklar ve burada bir tanecik pasta. Şu kitaplara bir bakalım. Kitapların hepsini alacağım. Ha, şurada bir tanecik de not var galiba. La babi sana zahmet bana bir pasta, bir stekte sağlam pişmiş biftek yapıver la, abone olun yazıp kalp koymuş Eamurcuk'ta. Şimdi bunlar ne onu anlamadım. Tıklıyorum, yeterli malzemen yok diyor. Buna tıklıyorum, buna da diyor. Ha, burada gözüküyor her şey. Buna tıkladığımda ne oluyor abi benim? Direkt buradaki her şeyi görebiliyorum, anlaşıldı. Peki şeker içinde bal şişesi falan diyor. Bunları geçtik. Şimdi Eamur bizden ne istemişti? Bizden bir steak et istiyordu. Şöyle et, tamam, burada etlerimiz var. Fırınımız da var zaten burada. Şimdi bunu nereye koyacağım? Yukarıya mı koyuyorum? Oo, bir dakika. Fırına bak. Bu fırın güzelmiş. Şimdi orada fırında biftekler olurken de bizim bir tanecik de pasta yapmamız lazımmış Eamur'un isteklerine göre. Böyle onları da alalım. Daha sonra abi evet harika. Bunları nasıl yapacağız? Öyle bir sorunumuz var. Sanırım bir kitap bize gene yardımcı olacaktır. Böyle tıklayalım. Tamam. Ben bunu nasıl alacağım abi? Alamıyor muyum yani? Bizim bir tanecik çalışma masasına ihtiyacımız var galiba. Yani buna ne yaparsam yapayım ben hiçbir şekilde alamıyorum çünkü. Shift'le de tıklıyorum, sağ tıkla tıklıyorum, olmuyor. Dolapta da yok. Şurada bir şeyler var galiba da bunu nasıl açacağız? Heh, tam şu pikselden açılıyormuş. Yalnız ben bunu bir tıkladım.
Sağlam şeyler açıldı. Şuradan hemen, heh tamam, güzel. Şimdi nasıl yapılıyordu? Üste buğdayları koyduk galiba. Daha sonra altı sütleri koyduk yanlış hatırlamıyorsam. Şekerler yanlara şöyle hemen ve bir tanecik de bunu mu koyduk? Ya da tam zıttı. Muhtemelen buğdaylarla bunları değiştirince heh tamam oldu. Pastamız hazır. Şimdi pastayı da buraya koyuyoruz herhalde anladığım kadarıyla. Buradaki eşyaları da tekrardan yerlerine bırakalım. Şu kovalarımızı buraya koyalım. Şuradan da bir tanecik pancar çorbası alıp içelim. Zaten etlerin pişmesini bekliyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi attık, tamam. Burada ne var? Oo, çoktan pişmiş bile bu etler. Şimdi bu etleri de nereye koyacağız abi? Güzel soru. Etler dolaba konmaz. En iyisi sandığa koyalım biz. Bunlar neymiş ya? Ben onu anlamadım. Yemek tariflerine kar ve buz sağlar ve bir slottaki son ögenin kalmasını sağlarmış. Ha, anlamadım. Çok da önemli bir şeyler değil herhalde. Bu ne? Aa, tost makinesi. Tabi Eamur'un kafasında ne olacak ki başka? Şimdi Eamur'u da hallettiğimize göre artık son görevimiz Toksik kaldı. Toksininkine de şöyle giriyoruz ve abi bir dakika, ben niye hiçbirini tam tekte giremedim ya? Mekana geldik. Heh tamam, burada roketimiz var. Ve burada da ne diyor? Kanka merhaba, sınavlarımdan dolayı bu videoda seninle olamıyorum. Senden isteğim memleketime gitmem ve en sevdiğim renkteki bayrağı aya dikmek demiş. Gerçekten değişik bir cümle. Şimdi burada bir sürü bayrak var. Ve Toxin'in en sevdiği renk sanırım yeşildir ya. Yani sonuç olarak uzaylı bu adam. Böyle başka yeşilimiz var mı? Bir tane daha var. Tamamdır, güzel, bunları aldık. Ne yapıyoruz abi şimdi? Space'e mi basıyoruz? Aynen, doğru tahmin. Şimdi yavaştan bir Toxin'in memlekete doğru bir seyahatimiz başlayacak. Zaten sağ mı oluyor sol mu oluyor şimdi onu düşüneyim. Size göre sol oluyor, doğru. Sol tarafınızda zaten gördüğünüz bir alan var ve bu alanda da yukarıya doğru çıktığımızı görüyorsunuz. Zamanında GalaxyCraft adında bir serimizde de Toxin'in memleketi bir hayli çok kez gitmiştik. Şimdi Toxin'in memlekete doğru yol alırken de yalnız bir şey söyleyeceğim, ben bir şey atladım. Ay'a gidiyorum ve benim üstüm zırhım yok abi. Öyle bir sıkıntımız olacak galiba. Umarım olmaz. Oha bir dakika. Ben neredeyim? Oo, olaya bakın. Aşağıdan yukarıdan falan baktığım zaman bildiğiniz görüntüm bozuluyor. Çünkü artık dünyanın sonuna çıktık ve bildiğiniz Ay'a doğru gidiyoruz şu an. Güneşi geçtik hatta. Ay orada. Ama biz yukarı doğru gidiyoruz. Neyse çok da sorgulamayalım bunu. Heh tamam, bir yerlere doğru gidiyoruz. Ama nereye gidiyoruz abi? Aha bir yere geldik. Düz dünya diyor. Mars diyor, Merkür diyor. Ha. Ben Mars'a gideyim o zaman. Space istasyon diyor. Yaratalım. Nasıl yaratılıyor bilmiyorum ama. Yaratmıyor da, anlamadım. Garipmiş. Toxin'in memlekette birazcık sıkıntı var galiba derken tamam, Mars'a geldik. Space'e bas diyor. Space'e basıyorum da ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Abi basmama rağmen hiçbir işe yaramıyor ki. Baksanıza canım gidiyor. Ya bu nasıl bir şey? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Toxin'in memleketi de çok kolay kolay gidilemiyormuş. Yani Toxin'in atladığı bir şey var. Bizi memlekete göndermek istemiş ancak bizi memleketinde sağlam tutabilecek hiçbir zırhı koymamış. Öyle bir problem yarattı. Şuradaki yaratıklarla da hiç uğraşmadan bir adam akıllı bir yere gidebilirsek bizim için çok çok iyi olur. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz mutlaka dediğim gibi yorumlarda fikirlerinizi bana belirtmeyi unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun. Başka yerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.